Aslında mimarım. Aynı zamanda hem kendi mesleğimi idame ettirmeye çalışıyorum. Hafta sonları da yamaç paraşütü eğitmenliği yapıyorum. Bir yandan da bu aylar bizim e, uçuş adına sevdiğimiz aylar. Hep bütün kış bu ayın hayalini kurarız. Çünkü performans uçuşları yapabilmemize olanak sağlar. E, bir yandan da kendim e, hobi olarak kendi uçuşlarımı geliştirmeye çalışıyorum. E, on beş Temmuz günü, Perşembe günü hava tahminleri bize e, Ayaş'ın güzel olacağını gösterdi ama biraz erken kalkmamız gerekiyordu. Ee, yaklaşık on biri yirmi yirmi sekiz geçe gibi kalkışımı gerçekleştirdim ee, ve uygun bir pozisyon aldım. O günkü hava koşulları başta çok zorlu olsa da saat ilerledikçe daha güzel hale geldi. Biz de önce Polatlı'nın sağından, sonra da e, Sivrihisar'ı sağımıza alarak e, uçuşumuza devam ettik. Emirdağ üzerinden e, Afyon'a doğru yol aldım. E, yaklaşık olarak yedi saat on dokuz dakika uçtum. iki yüz yetmiş iki buçuk kilometrelik mesafe uçuşunu gerçekleştirdim. Bu da Türkiye e, bayanlar mesafe rekoru haline geldi. Daha önceki rekor iki yüz otuz dokuz kilometre ile Gülşah Hoş'a aitti. E, Çameli'nden kalkmıştı. Ben de Ayaş'tan kalkarak bu uçuşu bu yıl yeniledim.